Evet, merhabalar. Bugün özellikle e, eski bir danışanımdan, İzmir'deki eski bir danışanımdan, bir öğretmen arkadaşımdan aynı zamanda e, gelen bir isteği yanıtlamak istiyorum. Bunun üzerine bir video çekmek istiyorum. Kendisi e, bir lisede öğretmen ve şöyle bir şeyle geldi bana. Dedi ki, e, öğrenciler ve aileler arasındaki çatışmalar çok fazla ve ailelerde e, öğrenciyi anlamama, öğrencide aileye e, saygı göstermeme, işte e, velilerde de çok büyük bir böyle bir e, biraz sevgiyi tam ifade edemiyor gibi bir haller var dedi. Bu e, ailelerin farkındalığı için çekilmiş videolarınız var mı dedi. Tabii ki bir sürü videomuz var ama bununla birlikte e, en başından beri biliyorsunuz ana baba farkındalığıyla yola çıktık ve hep amacımız e, ailelerin bu kendi farkındalığına ulaşmaları oldu. Çünkü e, kendi hayat serüvenimizde de aynı şekilde devamlı e, bu farkındalığı hedeflemiş bir bireyim. Evet, ben kendi farkındalığıma nasıl ulaştım? Önce sevgili veliler, size şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir gün e, düşündüm, dedim ki acaba benim e, oğlanlar büyüdüklerinde bir e, film yönetmeni olsalar, acaba e, ve kendi hayatlarının filmini çekseler ve benden bahsetseler, işte küçüklüklerinden, onları nasıl yetiştirdiğimden, onlara neler yaptığımdan, e, nasıl eğittiğimden bahsetseler acaba nasıl anlatırlar diye düşündüm. O anda e, <laughs> o dönemde o düşünce benim aslında kendi farkındalığım için çok büyük bir etken oldu. Çünkü ben o dönemde evet pek çok e, seminere katılan, eğitimlere katılan, çok çok okuyan, hep bu konuda okuyan ve çocuk gelişimi üzerinde e, çok hassas bir ebeveyn olmama rağmen bununla birlikte o zamana kadar fark etmediğim bir şeyi fark ettim ki ben her eğitime e, gittiğimde aslında çocuklarımı değiştirmek için, işte eşimi değiştirmek için, onları daha e, anlaşılır kılmak için gittiğimi fark ettim. Oysa e, daha sonrasında bu eğitimlerde ve bu kitaplarda işte aldığım koçluk eğitimleri benim hayatımın dönüm noktası oldu ve orada aslında değiştirmem gereken kişinin kendim olduğunu fark ettikten sonra gerçek anlamda bir değişim ve hayatımıza e, iletişim anlamında bir uyum, bir ahenk, bir güzellik e, geldi. İletişimimiz güçlendi. Bu anlamda e, şimdi sizlere öncelikle bu birinci videomuzda sormak istiyorum. Sizler e, Çocuklarınızın e, çocuklarınızla kurduğunuz iletişimde öncelikle hedefiniz nedir? Onlarla uyumlu bir birliktelik mi? Onlara sözünüzü dinletmek mi? Onların da bir birey olduğu gerçeğinden yola çıkarak, geleceğin bireyleri, geleceğin başarılı insanlar olması gerçeğinden yola çıkarak onların da fikrini almak mı? Yoksa e, her dediğinizi yaptırtmak mı? Yoksa diğerlerine kızdığınız zaman onlara bağırmak mı? Onlardan acısını çıkarmak mı? Çocuğunuzla kurduğunuz iletişime bir bakmanızı istiyorum. Ve onlar da bir e, yarın öbür gün bir e, roman yazdıklarında diyelim bir film yönetmeni oldular ve sizden nasıl bahsederler? Sizinle olan iletişimlerinden nasıl bahsederler? Bu konuyu birazcık böyle bir bu videoyu e, kapattıktan sonra düşünmenizi istiyorum. Çocuğunuzla kurduğunuz iletişimin kalitesini düşünmenizi istiyorum. Onunla sadece dersleri konusunda mı konuşuyorsunuz? Sadece tek yaptığımız acaba işte bugün ne yaptın sorusunun arkasından dersler nasıldı? Zaten çocuğun vereceği cevap bellidir. İyi, iyi, bir şey yok, hep aynı. İşte bu tip sorular sorduğumuz zaman aslında e, ya bu çocuk beni hiç dinlemiyor, bu çocuk beni hiç anlamıyor, bu çocukla hiçbir şekilde e, iletişime geçemiyorum gibi e, yine aynı sonucu elde edeceğimiz durumlar olacaktır. O yüzden o zaman öncelikle çocuğumuzla olan iletişimimize bir göz gezdirelim. Ee, onunla kurduğumuz iletişimden amacımız nedir? Çocuklarımızı bulundukları noktadan daha iyi bir noktaya çalışma anlamında, hedefleri anlamında, her anlamda, hayat anlamında, mutluluk anlamında, başarı anlamında daha iyi bir yere getirmek mi? Yoksa onları sorgularcasına, onları devamlı eleştirircesine, onları beğenmediğimizmiş gibi, onaylamadığımız gibi bir e, dil kalıbı kullanarak e, onları dışlayan bir iletişim diline mi sahibiz? O zaman önce e, şu soruyla beraber yarın öbür gün çocuklarımız büyüdüklerinde bizden bahsetseler acaba bizi nasıl anlatırlar sorusunu şöyle bir gözünüzle resmedin. Geleceğin bir filmini tasarlayın ve o filmdeki kendinizi eğer gördüğünüzde hoşlanmıyorsanız, ondan hoşnut değilseniz, beğenmediyseniz hadi bugün hep beraber e, bir değişim yolculuğuna çıkalım. Bu videolarımız ve e, kitabımız bize rehberlik etsin ve hep beraber daha mutlu, daha başarılı, daha sağlıklı, daha pozitif, daha üretken, daha e, iyi bir toplum, iyi bireyler için hep beraber e, bu sürecimizi, bu videolarımızdaki yolculuğumuzu devam ettirelim. E, hoşça kalın.